Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber matematik dönem ödevim için yapmış olduğum dergiyi, proje ödevini göstereceğim. Şimdi kapağımıza matematik yazan böyle şekiller yaptık. Burada öğretmenimin ve benim bilgilerim var. O zaman açalım. Bu bir dergi. Dergimizin ilk şeyi içindekiler bölümü. İçindekiler bölümünde matematik nedir? Ünlü matematikçiler, açı çocuk gibi, yani dergimizde böyle konulara yer verdik. Daha sonra matematik nedir bölümü karşılıyor bizi. Burada bu bizim bir ön sözümüz gibi oldu. Ve matematiği anlattık. Matematiğin ne işe yaradığını, hayatımızın nerelerine kullanıldığı gibi. Sonra da ünlü matematikçiler bölümünü yaptık. Burada Ali Kuşçu, Cahit Arf, Pisagor gibi ünlü matematikçileri, önemli matematikçileri koyduk buraya. Daha sonra bizim konularımızdan biri olan açılara yer vermek istedik ve burada açı çocuk yaptık. Burada açıların çeşitlerini anlattık ve onların şeyini yazdık, açıklamasını. Sonra karikatürlerle matematik köşesi yaptık. Burada Garfield adında bir kedimiz var. Ve matematiği sadece para sayarken seviyorum diye bir komik bir esprimiz var. Burada da böyle 3 tane şeye yer verdik. Espriye yer verdik. Karikatürlere. Burada bunu bir köşemiz var. Bu benim en sevdiğim köşelerden biri. Neden? Çünkü burada bizim bildiğimiz, yani çok değişik bilgilere yer veriliyor. Mesela 9 sayısının büyüsü. Herhangi bir sayıyı 9 ile çarpıp basamaklarını toplarsan sonuç yine 9 olur. 9 kere 4 36, 3 artı 6 9. Bunun gibi değişik bilgiler var. Sözcük avı var. Burada matematik terimleri var ve bunu buradan çizmemizi istiyor. Üzerini çizmemizi istiyor burada. Burada özlü sözler var. Ünlü matematikçilerin yine özlü sözleri var. Daha <laughs> sonra resimli bilmeceler var. Mesela rüzgar gülü, güneş gözlüğü, deve kuşu, kağıt uçak. Burada kesirli papatya var. Burada tam sayılı kesirleri bileşik kesirlere çeviriyoruz. Mesela 2 kere 5 10. 5 yani 4 5'te 14 oluyor. 5'te 14 de nerede? Burada. Mesela bunu bu renge boyuyoruz. Bunun gibi.
En son bölümümüz ise cevap anahtarı bölümü. Burada cevap anahtarlarını yaptık. Bizim dergimizin içine koyduğumuz etkinliklerin. Ve daha sonra bitmiş oluyor. Ben bu dergiyi yaparken çok uğraştım. Çok güzel yaptığımı düşünüyorum. Özenerek yaptım. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Sizi çok seviyorum. Başka bir videoda görüşürüz.